Şimdi Robert Zubrin'in Mars'a seyahati farklı bir tarzda tasavvur ettiği ve kavramsallaştırdığı projesini okuyoruz. Şimdi ikinci safhanın alt safhalarından Mars'a iniş ve Mars'ın sathındaki mürettebatlı faaliyetler hakkındaki kısım. Landing and Surface Operations diyor. Diyor ki Mars'a doğru yaklaşılırken bu roketin yukarıdaki kısmı veya yukarıdaki modülü ana gövdeden çözülecektir diyor. Ve işte bu habitat modülü denilen mürettebatı taşıyan modül Mars'ın evvela yörüngesine bir hava freni sistemiyle girecek. Ve sonra da diyor evvelce Mars'taki belli bir araziye indirilmiş bulunan misyon ilk safhasındaki dünyaya dönüş cihazına mümkün olduğunca yakın bir mıntıkaya yumuşacık iniş yapacaktır diyor. In proximity to the Earth return vehicle. Precise landing would be supported by a radar beacon started by the first lander. Once on Mars, the crew would spend 18 months on the surface, carrying out a range of scientific research aided by a small rover vehicle carried aboard their Mars Habitat unit, powered by the methane produced by the Earth Return Vehicle. Diyor ki inişin hassasiyetini sağlamada bir radar tertibatı ve bu yer küreye dönüş cihazının bordasında indirilmiş bir radar tertibatı ile bu iniş desteklenecektir diyor.
Mars'ın zeminine inildiğinde mürettebatın oradaki mevcudiyeti takriben 18 ay olacaktır. Yani böyle bir 18 aylık süre makul gözükmektedir diyor. 1,5 sene. 1,5 sene Mars'ın yüzeyinde kalınacak. Halbuki böylesine iddialı bir şey acaba yapılabilir mi, yoksa bunu bir bilim kurgu ile yapılabilir bir projenin sınırındaki bir ara bölge olarak mı tarif etmiş? Şimdi yapılabilen şeyler iddiaya göre 3 gün, ayda 3 gün şey gibi, çıplak dağda <laughs> bir gece gibi ayda 3 gün yapılmış ve birkaç defa bu yapılabilirliği müteaddit defalar denenmiş proje var. Ayda 3 gün. Peki ayda 3 gün bugüne değin kalınabildiyse Mars'ta 18 ay nasıl kalınacak? Yani mümkün değildir denilemez de birdenbire böyle bir daha uzaktaki bir hedefte yepyeni bir teknolojiyle ve kalış süresi radikal ölçüde uzatılmış olarak ve mürettebatın sayısı da 3'ten 4'e çıkarılmış olarak demek ki bir şey tasavvur edilmiş burada. Bu 18 aylık süre zarfında diyor mürettebat bir dizi bilimsel tetkiki orada icra etmek için kafi süreyi bulacaktır diyor. Bunlara o oradaki işlerinde yardımcı olması için altlarına bir Mars traktörü çekilecek. <laughs> Mars traktörünü bu 4 kişinin altına çekecekler. O Mars traktörü de navlun olarak yerküreden taşınacakmış oraya. Yani Ay'da yaptıkları Ay traktörünü bir yerde Mars'ta istihdam edecekler ama bunu kullanacak mürettebatın sayısı 4 olacak diyor. Ve bunun enerjisi ise yerküreye dönüş aracı içerisinde oraya taşınıp orada kimyevi reaksiyonlarını başlatmış. Taşınabilir kimya fabrikasından çıkan metanla işleyecekmiş bu traktör. Return and follow-up missions.
Şimdi bu dünyaya dönüş nasıl olacak ve müteakip misyonlarla Mars nasıl yol edinilecek onu anlatıyor. To return, the crew would use the Earth Return Vehicle, leaving the Mars Habitat Unit for the possible use of subsequent explorers. Şimdi dönüş seyahatini bu mürettebat yerküreye dönüş aracıyla icra edecekmiş de Mars Habitatı ünitesini bir Mars'taki yaşama modülü olarak orada bırakacak ve bu sonraki seferlerin mürettebatın içinde barınacağı bir yapı olarak orada kalacaktır diyor. Sonraki kaşiflerin istifade edeceği bir yapı olarak kalacaktır orada diyor. Ve yerküreye dönüş seyahatindeyken diyor, dönüş seyahatinde de suni olarak üretilecek kütle çekimi oluşturmada yerküreye dönüş aracının fırlatma safhasında edinilmiş ivme ile yine bir herhalde eksensel dönüşle o kabinin kendi içerisinde suni bir kütle çekimi üretilmiş olacak diyor. Böyle diyor. The propulsion stage of the Earth Return Vehicle would be used as a counterweight to generate artificial gravity for the trip back. Bilmiyorum. Yani öyle olabilir. Diyor ki bu ilk misyonu müteakip bunun ardılı olacak misyonlar 2 yıllık safhalarla Mars'a gönderilecektir diyor. Böylelikle diyor mürettebatı rotasyona tabi tutarak Mars'ın yüzeyinde mütemadiyen bu habitatta bir nevi insanın mevcudiyeti temin edilecek.
Ve böyle bir dönüşümle, yani münavebe ile mütemadiyen mürettebat oraya gidecek, mürettebat buradan gelecek ve her seferinde orada bıraktıkları modüller sonraki misyonun mürettebatınca kullanılarak böyle bir düzen kurulacaktır diyor. Yahut da bir acil durum hasıl olduğunda o mürettebat o şeyi kullanacakmış. Modülü. In such an emergency scenario, the crew would trek hundreds of kilometers to the other Earth return vehicle in their long range vehicle. Bir meseleli bir durum hasıl olduğunda mürettebat yayan olarak yüzlerce kilometre giderek diğer ya yedek diyebileceğimiz Earth Return Vehicle'a binerek alternatif olarak yerküreye dönebilecekmiş. The Mars Direct proposal includes a component for a launch vehicle Ares, an Earth Return Vehicle and Mars Habitat Units. Şimdi modüler unsurları itibariyle bu projenin 3 unsurdan ibaret olduğunu, Ares adı verilmiş bir roket kısmının olduğunu, ERV diye kısaltılmış yerküreye dönüş cihazı, yani yerküreye dönüş modülünü ihtiva ettiğini, bir de Mars'ın üzerinde astronotların o süre zarfında barınacağı bir habitat, Mars Habitat modülünü ihtiva ettiğini söylüyor. Şimdi her birini ayrı ayrı burada tarif etmiş. Launch Vehicle, Earth Return Vehicle, Mars Habitat Unit. Şimdi bu Zubrin'in fikirleri bu uzay siyasetini belirleyen, karar veren çevrelerde nasıl karşılandı konusunda bir şey var. Bir kısım var, onu da okuyalım.
Şimdi Baker diyor. Bu Baker acaba kim? James Baker. Siyasetçilerden biri. Baker diyor, 1990 yılında Nisan'ında Marshall Uzay Uçuşu Merkezi'ndeki Mars Direct şubesini ziyaret etmiştir ve kendisi bu konuda fevkalade müsbet kanaat bildirmiştir diyor. Ve bu projeyle alakalı mühendislerin Amerika'nın çeşitli şehirlerine gitmek üzere uçağa binip kendilerinin bu kendilerine özgü planını sunduklarını ve umumi bir alakayla karşılandığını söylüyor. Ve Ulusal Uzay Cemiyeti'nde bu konuda bu mühendisler bir sunumda bulunmuş ve onların sunumları ayakta alkışlanmış. Ve bundan sonra bu planın Amerikan basınında bir hayli dikkati çeken bir popülariteye eriştiğini söylüyor. Resistance to the plan came from teams within NASA working on the space station and advanced propulsion concepts. Ama bu orijinal plan diyor, NASA'nın bazı mahfillerindeki teknik kadrolarca müsbet karşılanmamış ve bu kadrolar daha ziyade Uluslararası Uzay İstasyonu projesini geliştirme yanlısı kadrolardı ve çeşitli itki tekniklerini, alternatif itki tekniklerinin alternatiflerini geliştirme konusunda çalışan kadrolardı diyor. Ve NASA idaresi Mars Direct adlı bu orijinal tasarımı kabul etmemiştir diyor. Ama Zubrin kendi stratejisine bağlı kalan bir kişi olarak bu konuda faaliyetlerini yılmadan sürdürmüş ve David Baker'mış bu. James Baker değilmiş. David Baker'la ayrıldıktan sonra 1992 senesinde Mars Direct programının faziletlerine NASA idaresini, yeni NASA idaresini ikna etme amacıyla teşebbüslerini sürdürmüştür diyor.
After being granted a small research fund at Martin Marietta, Zubrin and his colleagues successfully demonstrated an in situ propellant generator which achieved an efficiency of 94%. No chemical engineers partook in the development of the demonstration hardware. After showing the positive results to the Johnson Space Center, the NASA administration still held several reservations about the plan. Diyor ki Martin Marietta Enstitüsü mü oluyor artık neyse o teşkilatından az meblağ da olsa bir araştırma bursu almıştır diyor. Zubrin ve meslektaşları. Ve bunlar yaptıkları bir sunumda %94 verimle işleyen bir yakıt üretkecini oracıkta izleyene sunmuştur diyor. Ve böyle bir yakıt ima eden cihazın oluşturulmasında diyor hiçbir kimya mühendisi katılmamıştır bu Ar-Ge şeyine diyor. Diyor ki Johnson Uzay Merkezi'nde bu projenin ve sunumunun müsbet neticeleri görüldükten sonra dahi NASA idaresi Mars Direct adlı atılımcı plan hakkında birkaç çekinceyi muhafaza etmiştir diyor. In November 2003, Zubrin was invited to speak to the U.S. Senate Committee on the Future of Space Exploration. 2003 yılının Kasım'ında Zubrin davet edilerek Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nun uzay keşiflerinin istikbali konusundaki komitesinde fikirlerini sunmuştur diyor. 2 ay kadar sonra Bush yönetimi diyor, Constellation programı tabir edilen bir programın ihdas edildiğini duyurmuş. Ve bu programda diyor Ay'a 2020 yılı itibariyle mürettebatlı bir seferin yapılmasını öngörüyor diyor. While a Mars mission was not specifically detailed, a plan to reach Mars based on utilizing the Orion spacecraft was tentatively developed for implementation in the 2030s. Bu Ay'a dönülmesi konusundaki fikrin yanı sıra muhtemel bir Mars misyonunun teferruatı ve tafsilatı hususi olarak orada bildirilmemiştir diyor. Ama fevkalade muğlak bir lisanla 2030'lu yıllarda Orion uzay aracından istifade edilerek Mars'a erişilmesi konusunda muğlak bir ibare gözükmüştür diyor. 2009 yılında diyor Obama idaresi Constellation programının tazelenmesi hususunda bazı teşebbüslerde bulundu diyor. Ama 2010 yılında bütçe kısıtları sebebiyle bu program iptal edildi diyor. There are a variety of psychological and sociological issues that could affect long-duration expeditionary space missions. Early human space flight missions to Mars are expected by some to have significant psychosocial problems to overcome, as well as provide considerable data for refining mission design, mission planning, and crew selection for future missions. Diyor ki uzay misyonlarının uzay akıncısı denilebilecek türünde, uzay akını denilebilecek akın var, uzaya akın tabir edilen türde uzay misyonlarında ve bunun uzun sürmesi halinde muhtelif psikolojik ve sosyolojik meselelerin çıkması mümkündür diyor.
Ve insanoğlunun mürettebatta yer alacağı misyonlarla Mars'a gidişin şartlar olgunlaşmadan, <laughs> o Evren Paşa'nın sözünü tekrar edeyim, şartlar olgunlaşmadan icra edilmesine, teşebbüs edilmesinin üstesinden gelinmesi zor bazı psikososyal problemlere sebep olabileceğini ileri süren bazı uzmanlar olmuş. Bu ne demektir yani? Şimdi bu psikososyal problemler mürettebatın üzerinde olabilecek insani hasarlar mı olabilir, travmalar, yoksa mürettebatın ötesinde bunların zaten serden geçti olacağını düşündüğümüzde bunlar hakkında bir mesele olmaz da beşeriyetin umumu için bir takım şokları oluşturabilir. Böyle bir tecrübe gelmek isteyen. Yani bu psikolojik ve sosyolojik meseleler nedir? Şimdi bunun böyle bir tesire maruz kalacak olan mürettebat mıdır? Yoksa hem mürettebatın yanı sıra insanlığın umumu böyle bir şoka birdenbire sokulamaz. Bu yapılacaksa bile kamuoyunu hazırlayarak usul usul bir takım şeyleri yavaş yavaş alıştıra alıştıra safha safha yaparak insanoğlunu böyle bir düzene hazırlamak lazımdır fikrim var burada. Şimdi psikolojik derken o dört mürettebatın ruhiyatı tabii ki böylesine zorlu bir misyonda bir faktör olabilir. Ama sosyolojik nedir? Şimdi dört kişi, dört insan sosyolojik bir grubu kurabilir mi? O sosyolojik denildiği zaman kitlelerle ilgili bir şeydir o. Evvela tabii Amerikan kitleleriyle, halkıyla ilgili bir şeydir. Böyle bir kitlesel bir etki ve bunun sosyolojik etki denilmesi mürettebatın 4 kişilik grubun ötesindeki çok geniş insan yığınlarını etkileyecek neticesi olabilir. Bu henüz göze alınabilecek bir risk değildir. Bu böyle bir riski zorlamaya ve ortalığı karıştırmaya, insanların kafasını karıştırmaya lüzum yoktur. Alıştıra alıştıra bir takım şeyler insanlara, halka öğretilir fikrim var burada.
Early human spaceflight missions
Sıkıntım var ya. Sıkıntım var kadın ama ben söylüyorum.
Early human spaceflight missions to Mars are expected by some to have significant psychosocial problems to overcome, as well as provide considerable data for refining mission design, mission planning and crew selection for future missions.
Duydun mu? Lütfen.
Bunun yanı sıra böyle bir misyonun istinad edeceği malumat ve verinin bu misyonun tasarımında, planlanmasında ve mürettebatın böylesi bir misyon için seçilecek mürettebatın seçilmesinde daha fazla veya daha hassas malumata ihtiyaç vardır fikri öne sürülmüş. Burada bir artistik yaratı mahiyetinde olan bir fotoğraf var. Fotoğraf bir resim diyelim ona. Yerküreye dönüş aracının bir sanatkarın fırçasından tasvir edilmiş görüntüsü nasıl olabilir? Buradaki ölçeği ve ölçüyü anlatmak için muhtemelen ayakta durur vaziyette bir astronotun boyunu esas almışlar. Yanılmıyorsam o ölçüyü veriyor burada. Tam berraklaşmadı görüntü. Az sonra.